Merhaba arkadaşlar, sızmaya devam ediyoruz. Geçen hafta hatırlarsanız Horton denkleminde kalmıştık. Horton denklemi neydi? Şu şekilde bir denklemdi. Ne vardı? Başlangıç sızma kapasitesi ve sızma kapasitesinin sabit bir değeri olan ulaştığı zamanki sızma kapasitesi ve eğimdi. Şimdi bu denklemin integrali de şurada gördüğünüz gibi. Yani ne yapıyor? Eğer şu Horton denkleminin integralini alırsak ne elde ediyoruz arkadaşlar? Şu şekilde bir denklem elde ediyoruz. Bu da renkleri takip ederseniz mavinin veya yeşilin alanı ne oluyor? FC, yani şuradaki sabit bir değere ulaştığı zaman çarpı T, herhangi bir T zaman. Mesela şurası 150 zamansa eğer bu değer 1 ise 150 çarpı 1 ne oluyor? 150 santim, 2 ise 300 santim. Şimdi bunun altındaki alan, şuranın birimine bakarsak santimetre veya su yüksekliği bölü zaman çarpı zamanla çarptığınız zaman su yüksekliği cinsinden bir değer elde edeceksiniz. Şu denklemi hatırlarsak arkadaşlar, eğer T değeri sıfırsa şurası ne olacak? T değeri sıfırsa burası 1 olacak. Buradan FC'ler götürecek ve F0 olacak. Yani başlangıç değeri oluyor. Eğer T değeri çok çok yüksek bir sayıysa bu sefer ne olacak arkadaşlar? Şurası sıfıra yaklaşacak. Bunu yutacak ve FC elde edeceksiniz. Tekrar bu demin dediğimiz şeye bakarsak geçen hafta kaldığımız noktadan bir tanesi. Örneğin burada F0 20, FC2 ve 3 tane de K değerimiz var. Ve bu K değerine göre hatırlarsanız eğim değişiyordu arkadaşlar. Şöyle hafif biraz da küçültüp mesela şu K'yı yeşili ne yapıyorum? Ben eğer 0.01 gibi bir şey alırsam bu sefer gördüğünüz gibi yeşil üste geldi. Tamamen eğimle ilgili bir şey. 0.8 tekrar geri alıyorum. Burada şu var. Hepsi başlangıç deminki örneğe göre başlangıç değeri 20, 20, 20. Niye? Çünkü hatırlarsak şuna 0 verdiğimiz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Şurası 1 oluyor. FC'ler birbirini götürüyor ve F0 kalıyor. Yani ben buraya işte 35 yazdığım zaman bütün değerlerin gördüğünüz gibi şurada 35 olarak değiştiğini göreceksiniz. 20 ise 20. Evet, böyle şey test edebilirsiniz. Aynı şekilde şuradaki T yerine ben çok büyük bir sayı yazarsam ne olacak? 2'ye ulaştığını göreceksiniz. Hatta şuraya yazayım. Ne yazıyorum? İşte 250 yazdığım zaman ne oluyor? Görüyorsunuz F değeri 2'ye ulaştı hepsinde. Tekrar geriye geliyorum.
Buradaki arkadaşlar şuradaki F değerleri şu denklemin kodlaması, yani şuradaki verdiğimiz örneğe göre ne var? F0, FC ve 3 tane K'mız var ve değişken olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim şu denkleme, hemen buradan sorumuzu soralım. Şuradan. Şimdi arkadaşlar mavi denkleme bakarsanız mavinin yani mavi eğrinin altındaki kalan alan kırmızının altında kalan alandan daha büyük. Öbürü de yeşilden daha büyük. Yani mavinin altındaki alan ne oluyor? Şu değer, yani şuradaki integral, yani şunun integrali şu oluyor. Yani buradaki değer, elde edeceğiniz değer ötekinden daha büyük. Yani neyi gösteriyor bu bize? Bize şunu veriyor. Eğer eğim ne oluyor? Büyükse integraliniz, yani sızan su yüksekliği az olacak. Niye? Çünkü hızlı bir şekilde azalıp FC'ye doğru devam ediyor olay. Buradaki hepsini göstermeyeceğim. Sadece bir tanesi mesela şunu silelim. Burada arkadaşlar eşittir diyorum. Yani şuradaki denklemi oraya kodluyorum. FC değerimiz ne? Şu. F4 sabit çünkü. Burada tek değişkenimiz zaman. T değerimiz buradaki değer. Artı bir iki tane parantez açmamda fayda olabilir. F0 eksi FC, yani F0 F4 eksi FC şu değer F4 bölü K değerim neresi? Burada bu. F4. Kapatıyorum parantezi. Çarpı ne oluyor arkadaşlar? 1 eksi E üzeri hatırlarsanız üs olarak yazıyorduk. Türkçe Excel'iniz varsa. Ne yapıyoruz? Eksi K çarpı K değerimiz F4 çarpı T. T değeri. Yani bu ilk değer zaten biz şey yaptığımız zaman böyle paranteze tam kapamadığınız zaman böyle size sinirlenecek bir sayı veya uyarıda bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi ilk değerimiz 0. Yani bunu aynı şekilde aşağıya doğru çektiğim zaman bunu elde edeceksin. Yani şu F dediğimiz bu eğrilerin altında kalan alan oluyor. Birimi santimetre. Öbürü küçük f santimetre saat cinsinden bir veya işte zaman cinsinden bir şeydi. Şimdi bakarsak arkadaşlar deminki teoriye göre mesela herhangi bir zaman diliminde mesela şunu alırsanız 6 saatlik bir zaman diliminde mesela şuradan şuraya kadar olan alan, yani mavi için 6 saatlik zaman diliminde sızan su yüksekliği Mavi için 93 iken kırmızı için 62 ve 34.31 için ne oluyor arkadaşlar? En az oluyor. Yani burada zaten şu veriler görsel şeyi destekliyor vaziyette. Aynı şekilde biz bir yağış şiddetini sabit alarak mesela şu anda 25'miş. Bu ne olabilir? 50 olabilir, 40 olabilir, fark etmiyor. Mesela ne diyor? Bunu 30 sa 30 alırsanız bu sefer ne olacak? İşte 30. Neyle çarpıyoruz büyük i'yi bulmak için? Ben burada büyük I olarak gösteriyorum. Büyük i'nin birimi santimetre. Unutmayalım. Küçük i dediğimiz hyetograflardan hatırlarsanız santimetre bölü saat veya milimetre saat dakika neyse artık. Şimdi şurası santimetre saat. Bunu eğer buradaki zamanla, ki bu zaman görüyorsunuz veya görmüyorsunuz, tahmin edebilirsiniz. Ne oluyor? Saat olması lazım ki burası santimetre çıksın. 30 sıfırla çarpın ilk başta hiçbir ne oluyor? Yağış sıfır anı. 1 saat sonra 30 santimetre, 2 saat sonra 60 santimetre. Şunu söyleyebilirsiniz. 10 saat nasıl bu kadar sabit bir yağmur yağar? Gerçekte yağmaz. Ama örneklerde bunu anlamamız için mecbur böyle kullanmamız gerekiyor. Şimdi gelelim bunların ikisini aynı anda göstermeye. Yani ne dedik? Şu iki eğri arasında mesela şu anda bir tane eğim var. Mavi eğri arasındaki alan sızan su yüksekliği. Şuradaki bordonun altında kalan alansa ne oluyor? Yağan yağmur yüksekliğini gösteriyor. Mesela şuradan 10 aldığın zaman eğer bu 25 ise ne oluyor? 10 çarpı 25'lik bir alan oluyor. 250 oluyor. Ama bunun için şu kadar hızlı bir şekilde söyleyemiyoruz. İntegralini almanız lazım veya şuradan yazmanız gerekiyor. Şimdi bu senaryoya bakarsak arkadaşlar işte T eşittir 0'da ne varmış? Biraz da büyütebilir miyiz? Büyütelim, evet. T eşittir 0'da yağış şiddeti 25 iken sızma kapasitesi, yani maksimum sızma kapasitesi 20'miş. Yani diğer bir ifadeyle zemine sızabilecek kadar veya sızabileceğinden daha fazla suyumuz var. Takdir edersen şurada 20, bu da 25. Arada ne kalıyor? 5 santimlik bir su farkı kalıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar mesela şuradaki alan iki eğri arasındaki kalan alan ne oluyor? Bize akış yüksekliğini gösteriyor. Şuradan çizebiliyorsam bir bakalım. Yani şuradaki alan ne oluyor? Akış yüksekliği. Diğer bir ifadeyle ben eğer Buradaki yani şu büyük I ile büyük F'nin arasındaki farkı alırsam ne oluyor? Şunun alandan şu alanı çıkarmış oluyorum. Aradaki alan şurası oluyor. Şu senaryoda arkadaşlar dikkat ederseniz yağmur yağar yağmaz akış başlıyor. Çünkü niye akış başladığını gösteriyor? Şuradaki değer negatif değil. Negatif olsa ne diyor? Hayır, zemin suya doygun değil. Akış başlamıyor. Şimdi gelelim esas hikayelerden bir tanesi. Mesela deminki senaryomuz neydi? Şu yağış yüksekliği 25'ti. Gördüğünüz gibi akış başlıyor. Peki şöyle olsaydı ben şu hikayede şöyle desem mesela eğer 4 ise akış başlar mı arkadaşlar? Arkadaşlar bakarsanız şu yağan yağmur miktarı, bu da zemine sızabilecek veya su kapasitesi. Ne oluyor? Şuradaki alan, yani mavinin alanı kırmızının alandan daha fazla. Diğer bir ifadeyle zeminin sızma kapasitesinin altında bir yağmurun yağdığını görebiliyorsunuz. Şuraya bakalım mesela herhangi bir zaman mesela 5. saatte 80.82'lik bir su yüksekliğine ihtiyaç varken ancak oradaki su yüksekliği neymiş? 20 santimetre. Yani ne oluyor? Zemin hala 60.82 santimlik bir suya ihtiyaç var. Eksi. Dikkat ederseniz şu senaryoda zaten hiç eksiden kurtulamıyorsunuz. Akış başlamıyor. Niye başlamadığını şuradan görebiliyorsunuz. Zaten bunun en düşük değerinin bile altında, çok çok altında bir yağışın olduğu. Yani böyle çiseliyor diyelim yani diğer bir ifadeyle. Şu senaryo kolaydı. Hemen akışın başladı. Akışı mesela şöyle bir sorusu olsa işte sallıyorum. 4 dakika veya 4 saat sonra şunu bir hemen şey yapalım. 4 saat sonra ne kadar yani akışa dönüşen su yüksekliğini hesaplayın dediğin zaman şuradan görüyorsunuz. 4 saat sonra sızan su yüksekliği ne kadarmış? 67.34. Yağan yağmur 100 santimetre yüksekliğinde ve akışa dönüşen de ikisinin arasındaki fark 32.66. Bu kolay. Deminkinde aşağılarda olduğu zaman oluşmuyordu. Yani en azından şuralarda yani şu 10 saate kadar hiç oluşmuyor. Bunun oluşacağında biraz zor yani. Ama esas senaryolardan bir tanesi ne oluyor arkadaşlar? Daha doğrusu benim sorduğum sorularda olan şeylerden şöyle bir şey olursa ne zaman akış başlar?
Hemen şunu söylemeyelim. Çünkü biliyorum içinizden diyorsunuz ki şu noktada akış başlar. Hatta şuradan bir aşağı doğru bir şey inelim. Çizgi. Bu noktada akış başlar mı? Yani işte görüyorsunuz o nokta nerede bir yerde? 2 ile 4 arasında bir yerde. O nokta ne arkadaşlar? Şuna bakarsanız şu değerimiz ne oluyor? Bordodaki değer 15. Şu geliyor 20'den. Demek ki mavi ile bordonun eşitlendiği nokta ne oluyor? 15 olması gerekiyor. Yani buradaki zaman ne olur? Bunu nasıl bulabiliriz? Yani şunun 15 olduğu zaman şuradan bulabilirsiniz. Şu denklemi görebiliyor musunuz? Üstteki denklemi. Burada diyorsunuz ki F değeri 15 olacak. Zaten FC'yi biliyorsun, F0'ı biliyorsun, K'yı biliyorsun, hesaplayabilirsiniz. Şunu yapabilirim. Ben direkt şuradan yazabiliyorsam, görebiliyorsam, elini alırsam, neyin elini alıyorum? Birkaç tane parantez açayım. F eksi FC. F değerimiz ne olması gerekiyor? 15 olması gerekiyor. FC değerimiz ne arkadaşlar? 2. Şuradaki değer. Bölü parantez açayım. F0 20 F4 eksi FC değerim yine şu değer F4. Bunu herhalde kapattık. Bir de en son şuraya bir tane parantez ekleyip eksi K'ya bölmem gerekiyor. Bölünce ne zaman yani 15'e eşit olduğunu bulacağım arkadaşlar. K şu anda 0,1. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi 3 nokta işte 254 dakika sonra, hatta şunu aynı formatta 2 saydı. İşte 25 3.25 saat sonra akış başlıyor. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz diğer formülden veya şurada zaten ben F'yi hesaplamışım. Herhangi bir yere, mesela şura olabilir, bura olabilir, fark etmiyor. Şuna tıklayayım biri, fark etmiyor. Ben şu hücreye geliyorum. Çünkü bu hücreye dikkat ederseniz bir formül içeriyor arkadaşlar. Formül içermeden hiçbir işlem yapamazsınız. Daha doğrusu işlem dedim de yani çözücü kullanamazsınız. Ben gidiyorum veriden diyorum ki çözücüye hedeflediğim hücreyi seçiyorum. Neresi? Burası. C9'muş. Enter. Bu değer ne olması lazım arkadaşlar? Bu değer 15 olması lazım. Diyorum ki 15'e ne zaman eşit olur? Neyi değiştirerek bulacak? Şuradaki zamanı değiştirerek, yani 15 ne zaman çöz dediğin zaman Gördüğünüz gibi 3.2554 bir zaman olunca, yani şu demin hesapladığımızı tamam sinirlenme. 3.25 olduğu zaman, yani şuradaki görüyorsunuz aynı şeyi buldunuz. Yani birkaç yolla çözebilirsiniz. Demek ki şu nokta 3.25'te oluyor. Yani birbirine eşit oluyor. Ama akış başlıyor mu arkadaşlar? Başlamıyor. Dikkat edersek arkadaşlar mesela 3.25'e geldiği zaman, yani şurası 3.25 olduğu zaman burada eksi 7.70'lik bir su boşluğu var. Yani o eksi 7.70 nereye gösteriyor? Hemen şuradan tekrar çizelim. Eksi 7.70 şuradaki yani alan oluyor. Şu alan. Bu kadar suya ihtiyaç var. Yani şurası 3.25 olduğu zaman, yani şurası ne bulduk arkadaşlar? 3.25 bulduk. Yani şurada da bulduk. Nereden bulduk artık. Buradaki değer, yani şu kadar suya ihtiyaç olduğu zaman, daha doğrusu o nereden sağlanacak? Eksi 7.70. Şurada bir yer bilmiyoruz neresi artık. Şuradaki alan 7.70 eşit olduğu zaman akış başlayacak. Bunu önce kitaptaki gösterilen zor yöntemi size şey yapıyorum. Sonra da daha kolay yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Şura neydi? 3.254. Unutmayalım, yazalım şurada bir yere. 3.254. Bu 15 eşit olduğu zaman. Şimdi kitap şunu diyor. Diyor ki 7.70'i gördük ya. Bunu ötele diyor grafiği. Yani bize gösterilen, daha doğrusu Mehmetçik Hoca'nın kitabındaki teknik. Diyor ki bunu ötele. Yani şurası 3.70, 3.25. Ötelediğin zaman şuradaki alan 7.70'e eşit olduğu zaman akış başlayacak. Yani şurası 7.70. Ama neresi burayı bilmiyoruz. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şunu yapabilirim. Madem şurası bu ne? 15. X'i de 15'ten başlıyor şu anda. Ben tekrar biraz daha uyanıklık yapıp şurası 15'ti ya benim. Şunu da 15'e çekiyorum. Yani sanki ötelemiş gibi oluyorum. Ve bu sefer diyorum ki şunlar tekrar normale döndürelim. Şu kadar süremiz var. Bu nerede kaldı? Şurada bir zaman. Yani şu 15 eşit olduğu zamana gelene kadar süre. Artı buradan ne kadar gideceğiz ki şuraya 7.70 olsun. Onu bulmaya çalışıyorum. Tekrar siz bakarsanız arkadaşlar şurada görüyorsunuz şu 5.31, şu 9. Yani şunu söyleyebilirim, 3 ile 4 arasında bir sayı. Herhangi bir sayı. Yine sarıyı seçeyim arkadaşlar. Çözücüye gidiyorum. Hedeflediğim hücre neresi? Burası.
Buradaki değer ne olması lazım? Unutmayalım, buradaki değer şu anda 7.70 olacak. Yani şu durum için. Her sefer için değil, sizin senaryonuza göre değişecek. Neyi değiştirecek 7.74 bulacak? Şuradaki zamanı değiştir. Çöz diyorum. Çözdüğü zaman görüyorsunuz 3.65. Şunu da yazayım şuraya. Tamam, çok sinirleniyor. 3.65 1 gibi bir şey. Şimdi bunların ikisini topladığım zaman arkadaşlar bu artı bu ne oluyor? 6.905 gibi bir şey oluyor. Ben tekrar normal duruma döneyim. Bizim şey neydi? 15. F0'ımız neydi? 20. Şu hikayeye göre. Yani hikayemiz bu. Akış ne zaman başlar? Şimdi bu anlattıklarından şunu anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki çok önemli bir mantık. Eğer yağış yüksekliği sızma yüksekliğine eşit olduktan hemen sonra akış başlar. Yani şöyle bir şey diyebilir misin? Yani belli bir miktar su olacak. O su da sızma yüksekliğini karşılayacak ve ondan sonra akış başlayacak. Yani diğer bir ifade, eğer ben bunu I eşittir F yazarsam ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şunu diyebilirim ki I ile F'nin arasındaki fark sıfıra eşit olduğu zaman başlar, değil mi? Yani x'in arasındaki fark sıfıra eşit olduğu zaman başlar. Neyse, şimdi sıfıra eşit olduğu zaman başlar. Yani diğer bir ifadeyle şunu tekrar 4'e geri çekeyim. Şurada görüyorsunuz eksi, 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 eksi. Yok, ilk değer zaten 0, yani başlangıç 0 arkadaşlar. Maddenin <laughs> başlangıcı gibi burada 0 eşit demeyin. Şimdi 0, 0 mesela şurada görebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki evet şuradan eksiden şurada. Yani 6 ile 7 arasında bir sayıda başlıyor. Dikkat ederseniz 6.94 bulduk. Yani o kitap yöntemine göre. Şimdi ben herhangi bir hücreye burada gelirsem mesela şura olabilir. Burası fark etmez. Bu sefer burayı uygulayalım. Çünkü bunların hepsi bir işlem içerdiği için ne yapacak arkadaşlar? Şuraya uygulayalım. Şu hücreye geliyorum. Diyorum ki yine çözücüye git. Çözücü hücremi seçiyorum. Çünkü bir öncekini hatırlıyor. Şurası. Bu sefer. Buradaki değer ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Neyi değiştirerek bulacak? Şuradaki t'yi. Zaten zamanı bilmiyoruz ya biz ne zaman başlayacak. Çöz dediğin zaman Tamam diyor. Görüyorsunuz şuradaki değeri buluyor yani. Aynı değer yani, anlaşıldı mı? Biz bunu yuvarladığımız 609 4 sonra dikkat et 0 oluyor. Yani oradaki şuradaki alanla buradaki alan artık birbirine eşit oluyor. Yani 6.904 saat sonra şu hikayeye göre ne başlıyormuş arkadaşlar? Akış başlıyor. Bu önemli bir konu. Ben bunu geçmiş yıllarda bayağı sordum. Soruyorum da. Şunu söyleyebilirsiniz. Hocam ben bunu başka yönden çözebilirim. Evet, çözebilirsiniz. Yani demek ki ifade ne oluyor? O zaman diyorsunuz ki şu FC pardon özür diliyorum, integral, yani şu neydi? F. Şu bizim F'mizdi. Öbürü de ne eşit olacak? Yani şu değer F çarpı bilmem ne şu denklem eşit olduğu zaman I çarpı T eşit olduğu zaman akış başlar. Ben buradan T'yi çözebilirim. Eğer öyle bir kabiliyetiniz varsa çözebilirsiniz. Çözdüğünüz zaman bana da anlatırsanız memnun olurum. İlla ki çözebilirsiniz yani bir yöntemini bulabilirsiniz. Bunlar şu anda kitaptaki yöntem ve bizim yönteme göre, yani şuradaki ipucu şu arkadaşlar. İlk başta bu 15 eşit olduğu zamanı buluyorsunuz. İlla 15 şu anda. Mesela şuraya sallıyorum. 16 olabilir. Bu sefer ne yapacaksınız? 16 eşit olduğundaki değeri bulacaksınız. Şimdi dikkat ederseniz şu senaryoda akışın ne yapması lazım? 6.905'ten daha sonra bir zamanda başlaması lazım değil mi? Tekrar ben çözücüye gideyim. Şu anda ne oldu? Tek değiştirdim. Demin ki yağ şiddetim 15'ti. Şu anda 16. Pardon özür diliyorum. Şu sadece yağ şiddetini değiştiriyorum. 16 yapıyorum. Ne zaman akış başlar? Biraz daha sola kayması lazım zamanı. Çünkü artık yağ şiddeti ne yapıyor? Artıyor. Çözücüye gittiğim zaman tekrar hedeflerdeki hücre aynı herhalde, değiştirmedi. Çöz dediğim zaman şunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5.25'te başladı bu sefer. Peki bunu işte 18 yaptığım zaman bu sefer ne olacak? Daha da düşecek. Yine gidip çözücüye çöz dediğim zaman ne olacak? Bu sefer 2.40 saate düştü. Dikkat ederseniz.